O firmalardan. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün diğer videolardan farklı olarak annem bize eşlik edecek ama dış ses olarak artık abone olursanız belki bugün annemi görebilirsiniz.
Merhabalar, ben annesiyim.
Evet, anneme ara ara söz vereceğim çünkü buradaki bazı ürünler annem de ilgilendiriyor. Bugün bizim Kasım mıydı? Kasım ayı. Kasım, Ocak. <laughs> Ocak yok. Kasım. Ekim, Kasım böyle. Bu aylar kapsayan bir alışverişim oldu. Ve uygun fiyata aldığım ürünler oldu. Dedim bunları sizlerle de paylaşmalıyım. O yüzden böyle bir video çekiyoruz. Zaten makastan da bence anlamışsınızdır. Yine bir paket açma <laughs> videosuyla karşınızdayım. İnşallah zorlanmayız. Biliyorsunuz diğer videolardan rezalet bir durum. Evet, ilk ürünümüz Elf Butik'ten almıştım. Çok istiyordum. E, biliyorsunuz Modacı Kardeşler kanalında onların vardı. Benim şu anda bir tripodum var ama o çok minik böyle şu boylarda falan. Bunun sadece daha başlığı takılmadı. Başlığı burada. Başlıksız hali bu kadar. otuz santim civarında. Daha yeni geldi. bir iki saat önce geldi. Şimdi onu açacağız. Şu pat patları açmayı hiç istemiyorum ama yırtacağız. Bu arada bir de içinden şöyle bir notumuz çıktı. Teşekkürler. Sen efsanesin yazıyor. İşte biz tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz falan fistan. Şimdi bunu yaracağız. Şöyle şuradan geleceğim. Hatta elimle yarayayım ya. Aynen. Mavisini sipariş ettim. Normalde ben siyahını falan istiyordum ama yani kalmadı. Sonra kırmızısını istiyordum. Ben dedim ki ben bunu yazın alayım falan. Uygun çünkü fiyatı. Sonra baktım kırmızısı da tükendi. Dedim mavi de biterse. <laughs> Ben bu arada cümleyi biraz yutuyorum, fark ettiniz mi? Kırmızısı da biterse diyecektim ama biraz yuttum. Neyse, bu böyle patlatmalı bir şey. Bunu şu an atacağım. Alacağım videodan sonra. Bence var ya benimkinden on milyon kat daha kaliteli bu arada şu an gelen tripod. Hemen açayım göstereyim. Anne nasıl?
Çok güzel.
Anne bir şey diyeceğim. Eskisine oranla çok daha iyi değil mi?
Vallahi harika. Ben çok beğendim.
Benimki bayağı berbat. Yani şu yerleri plastik mi desek? Plastikimsi şuradaki buradan çıkıyor falan. Videoyu, o videoyu eğer izlemediyseniz şu taraftan, evet hatırladım. O taraftan kart çıkacak, oradan gidip izleyebilirsiniz. Tabii bunu izledikten sonra. Şunu da göstereyim. Bu da başlığı. Telefonun başlığı. Şuna kamera takılabiliyor. Bunu açmayalım bence. Gerek yok. Yalnız gerçekten bayağı kaliteli. Yani benimkinin kalınlığı şu bacağın üçte biri kadar. İncecik. Bu bayağı kaliteliymiş. Ben bunu çok sevdim ya. Aa, sen de belli. Bunu da sana teslim ettim.
Oo, yumuşacıkmış.
Aynen, oralar biraz süngerimsi arkadaşlar. Süngerimsi değil, bence direkt sünger de zaten. Evet. Diğer ürünümüz annem bana hediye aldı. Biz böyle geziyoruz. Hep benim gözüme çarpan e, bir yerdi böyle hediyelik dükkanı. Hatta şu an adını hatırlayamadım. O yüzden buradan bakacağım.
Gözden hediyelik ile aksesuar. Ee, Sivas'ta yaşıyorsanız bunun nerede olduğunu söyleyeyim. Ee, bir dakika.
Civil'in karşısı.
İstasyon Caddesi'nde. Bankalar Caddesi'ne doğru giderken solda Civil'in olduğu bir ara var. Hatta önceden filo vardı. Orada. Civil'in karşı tarafına düşüyor. Hatta aynı. Şimdi ne olduğunu gösteriyorum. Bu arada biz bunu kırk liraya falan aldık. Ee, enflasyonla beraber bu seksen lira olmuş olabilir. yetmiş lira falan diyordu ama o zaman dolar on beş lira değildi. on beş liraya çıkmıştır diye düşünüyorum. Durun şimdi size daha farklı. Gerçi zaten gösteriyor değil mi? Evet. Bunun bir büyüğü daha vardı. Üf, cızırtıya denk geldi. Bunun bir büyüğü daha vardı. O da balerinisiydi. Bunun üzerinde balerin vardı. Bunun yok. Ama mükemmel. kırk liraya aldım. Hani siz biliyor musunuz ya şu atlı karıncalar var ya, ahşap. Dönüyor böyle. Ee, aslında ben onu da alacaktım. Dedi ki yetmiş lira. Verir miyim? Vermem o kadar parayı. Ben de o yüzden bunu aldım. Şurasını size göstermek istiyorum. Şunun güzelliğine bak. Altını da şöyle bir göstereyim. Şurada kuruma yeri var. Ve nasıl çalışıyor onu da bir göstereyim. Şurayı açıyorsunuz. Kapatıyorsun, susuyor. Harika ötesi. Şurada görmüş olduğunuz gibi bant var. Bu bantı kaldıralım. Ne işe yaradığını da şöyle göstereyim. Tabii ki burası açılıyor. Ama bence en güzel yeri bence şura. Bu şöyle sabitleniyor herhalde. Bunun bir yeri yok ama. Hı. Şöyle duruyor. Bence mükemmel. Bir şey olmadan kaldırayım. Bak kıymetlim. Yalnız o da o kadar kalabalık ki buna nerede yer bulacağım onu da hiç bilemiyorum. Bunu kutusuna kaldırıp geliyor. Bu arada hiçbiriniz hatırlatmıyorsunuz. Tripodun fiyatını söylemedim. Niye hatırlatmıyorsunuz bana? Tripodun fiyatı e, yirmi beş liraydı. Kargoyla otuz beş liraya geliyor ama tekrar göstereceğim. <laughs> Çünkü bence harika. Buraları böyle süngerli. Bükülebiliyor. Zaten bence bunu söylememe gerek yok. Yani istediğiniz gibi küçültebilirsiniz. Şöyle little boyuyla. Bu arada e, anneme teşekkür ederim tabii ki. Kıyamadı aldı. <laughs> Yoksa yani bizim var zaten. Bura zaten yani şu an odayı size ayrıntılı göstersem aklınız şaşar. Yani burada yok yok. Teşekkür ederim anneciğim.
Gülerek kullan aşkım.
Evet şimdi e, bilenler bilir. E, Sivas'ta bir tane A V M var. O da Prime Mall A V M. Onun böyle kış aylarında yaptığı garaj indirimleri var.
Ne bu garaj indirimleri diye soranlar için açıklayayım. Garaj indirimleri şöyle. E, A V M'nin garaj tarafını böyle pazar yerine çeviriyorlar bildiğiniz. İşte e, bir sürü ünlü marka. Hummel, Polo, işte aklınıza ne geliyorsa. Çoğu firma e, acayip iyi indirimler yapıyor. Şimdi zaten fiyatını söyleyeceğim, aklınız şaşacak. Yani böyle bir fiyat yok. Hele ki dolar uçmuşken imkansız yani bu fiyata bir şey, böyle bir şey almanız. Şimdi daha fazla <laughs> meraklandırmadan göstereyim. Hem de bahsedeyim. Ben geçen sene, hatta burada o, hemen onu da getireyim. Evet, geçen sene e, Polo marka, bu tersmiş pardon, yıkanmış. Artık giymiyorum. O yüzden kendisi buruş buruş, kusura bakmayın. Malum artık Kasım ayındayız, bunu giymediğime göre. Bunu biz otuz liraya mı otuz beş liraya mı ne almıştık? iki yıl önce falan, bir iki yıl önce. Yani imkansız gerçekten, şu an L C Waikiki de yok arkadaşlar bu fiyata tişört. Artık gerisini siz düşünün. Bunu öyle indirimden almıştık. Ben zaten başka türlü öyle alışveriş yapmıyorum. Bu da Hummel'ın hırkasıydı. Bunu inanın hatırlamıyorum ama yine de bu da çok uygun fiyatta olduğuna eminim. Bu arada orijinal, normalde bunun burada etiketi vardı da o kadar kaşındırıyordu ki <laughs> etiketi <laughs> koparttım.
Dışarıda var.
Ben de böyle bir sıkıntı var bilemiyorum. Bu aldığım şey, önce göstereyim. Ee, Polo'dan bir adet gömlek aldım. Yazlık, kışın üstüne süeterle olabilir. Ve fiyatını şimdi gösteriyorum. elli lira. Evet, yanlış görmüyorsunuz. elli liraya aldım. Ve ben yazın elli liraya kotondan tişört almışlığımı bilirim. O da beyaz. Şurada sadece bir tane baskısı olan, yani normal bir tişört yani. İşte burasına karton falan koymuşlar. Bak bunu çok sevdim. Korumak için. elli liraya aldım kendisini.
Hiçbir özrü yok.
Evet, özü falan da yok. Normalde özürlü, bu arada defol ürünler de var orada. Ama bu defosuzdu. Mükemmel. Kesinlikle kaçırmayın. Bu videoyu biraz geç çekiyorum. Kusura bakmayın, malum dershane. Anneme de aldık. Hatta onu da göstereyim. Yalnız anneme aldığımızın özrü var. O özrünü de hatta göstereyim. Bunu onu elli liraya aldık. Bunu da yetmiş liraya aldık. Ee, özrü şurada. Özrünü de şöyle göstereyim. Şurası şöyle yırtık. Bir dikilse hiçbir sıkıntısı kalmadı. yetmiş liraya bu da böyle gömlek. Biliyorsunuz artık yetmiş liraya hiçbir şey kalmadı. Artık en kötü sweatshirtler yüz lira, seksen lira. Yani kıyamet yani, gerçekten uçuyordu. <laughs> Türk lirası hariç her şey uçuşta. Evet. Annemle gittiğimiz aynı gün, bunları aldığımız gün birçok firma indirim yapmış. O firmalardan o firmalardan Kırıldı herhalde. Şaka. Yaşıyor inşallah. Dur bayağı. <laughs> Az önce göstereceğim şey düşürdüm. İnşallah kırılmamıştır. Bakacağız şimdi. O firmalardan biri de English Home'du. Bunu otuz lira, bu otuz liraya geldi arkadaşlar. Bunların normal fiyatları da zaten yetmiş küsür falan. Bayağı indirimdeydi. Şöyle size de göstereyim. Üf, ama var ya nasıl güzel. Annem yalnız şu an bence biraz korkmalı. Çünkü dünyanın en sakar insanı <laughs> elinde bir bardak tutuyor. Yani biz gittik, bir tane daha vardı bardak. Ama onun içinde böyle sarı benekliydi. Lacivert bir beneği ama sarı da vardı içinde, sevmedik, almadık. Bu da iyiydi, bunu aldık. Ama bayağı otuz lira yani. Bunun orijinal fiyatı yazıyor mu? Evet, yetmiş lira, altmış beş, altmış liraymış, tamam. altmış liraymış, otuza denk gelmiş, yüzde elli indirim. Ve işte o geliyor.
Orada yazıyor fiyat. Arkada.
English Home fincan seti. Bu ne kadarmış hemen bir bakalım. Ee, yüz liraymış arkadaşlar. Bunun orijinal fiyatı, biz bunu kırk liraya aldık. Şöyle de size de göstereyim. Hatta durun şöyle kapalıken size göstereyim. Şöyle. Lacivert. Annem lacivert hastası. Laciverte bayılır. O yüzden bu da lacivert. Hayır, niye kendime çevirirsem kendime gösteriyorum. <laughs> Allah'ım. Şöyle ama çok da zarif. Yalnız bayağı güzeller bu arada.
Altın,
Asla altmış liraya alınacak bir şey değil. Heh, söyle.
altında altına koyarsan altlığı var ya, tabak.
Altlığını, altlığını çıkaracağım. Ama ödüm kopuyor.
İkisini bir gösterir misin Aleyna?
Tamam. Ama ödüm kopuyor. Bak bu kırılmış olabilir. <laughs> Bir şey olmamış. Altlığını çıkarmak istemiyorum ya. Şöyle göstereceğim.
Ama ikisini bir gösterirsen güzel durur.
Çünkü
Tek tek de güzel durur.
ama bunu şimdi buradan çık. Hayır ya, çıkaramayacağım için değil. Kıyamıyorum, anlamıyor musun?
Bir şey olmaz inşallah.
Dur. İnşallah. Hı? Sakın. Şöyle ortaya koyarak da düşme ihtimalini en aza indirgemek adına. Şöyle altlığını da şöyle ayrı bir göstereyim de çünkü desenli. Şöyle. Efendim. Fincanıyla da böyle duruyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence efsane bir ürün. Ve yüz liradan yani bunu kırk liraya almak, bilmiyorum artık, gerisini <laughs> size bırakıyorum. Diyorum ya, acayip uygundu. Tabii görünce kaçırmadık.
Mağazada kırk dokuz doksandı. Ekstra bir indirim yapıldı. kırk liraya düştü.
Evet.
Bunu da koyayım. Şöyle şunun üstüne bırakacağım. Evet, sizlere birbirinden güzel ürünler gösterdim. Benim hala yalnız favorim tripod. Çünkü şu tripodu aldığım videoya giderseniz yaşadığım hayal kırıklığını zaten gözlerinizle görürsünüz. Yıkıldım yani. Evet arkadaşlar, benim kanalım klasiğidir. Bilenler bilir. Gene kayıt süresini kesmiş. Şimdi ben de gidip telefonu kesmeyi çok istiyorum ama kesemiyorum. Neden? Çünkü yeni telefon alacak param yok. <laughs> Evet, acı gerçekler. En son tripod elimde bir şeylerden bahsediyormuşum. Ha, şu aldığım tripod'dan bahsediyordum. Yani gerçekten rezalet bir tripod benim aldığım. O videoya gidin, asla siz o aynı tripod'dan almayın. Yani F-Boutique'den aldım ama F-Boutique firmasını size öneremiyorum. Bundan bahsediyordum en son. Öneremememin sebebi de şu. Birçok insan eğer şikayet var sitesini biliyorsunuzdur. F-Boutique şikayet var diye yazarsa zaten karşınıza gelir. İşte insanlar e, mağdur olduklarında ve eğer firmaya ulaşamazlarsa oraya yazıyorlar. E, Bir sürü kötü yorum gelmişti. İşte ürünü sipariş ettim, işte F-Boutique getirmedi, işte güvenilir diye alışveriş ettim falan filan diye bir sürü yorum vardı. Ben öyle bir sorun yaşamadım. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Hatta bir hafta dolmadan geldi. Yani hafta sonunda dahi daha bir hafta olmamıştı. Bay Express'le geldi. Zaten e, F-Boutique'den aldığınız ürünler ya yurt dışı kargoyla ya da Bay Express'le geliyor. Benimki Bay Express'le gelmişti ve seçim hakkı da yok. Çok saçma ya. E, Benimki Bay Express'le geldi. O firma hakkında da milyonlarca kötü yorum var. Ben bir tane iyi yorum rastlamadım. Ben yine onda da bir sorun yaşamadım. Allah'a <laughs> şükür. Ama bu gelene kadar var ya, depresyona girecektim. O kadar kötü yorum var ki. Yani eğer sipariş ettiyseniz o kötü yorumları okumadan <laughs> sipariş edin. Çünkü acayip moraliniz bozulur benden söylemesi. Ama dediğim gibi ne F-Boutique ne de Bay Express size öneremiyorum. Çünkü çok fazla şikayet vardı. Ve e, o yüzden bir şey diyemiyorum. Ama benim elime sorunsuz geldi. Ve bence en iyi tripodlardan da biri. Şöyle zaten bükülüyor. Bunu zaten göstermiştim. Evet, kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yandaki zil işaretini açarak da yeni gelen videolarımdan haberdar olmayı unutma. Anne.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet, bu gibi diğer videolarımıza gelmeye devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın.